Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yirmi dört saat iyilik yaptığım videosu çekeceğim. Tabii oyunda oldu. Evet, bir baştakine soyalım. Evet, su adama soyalım. Evet, merhaba dedim şimdi. Evet, ne diyeceksin? Abicim tonus. Tonus. Mal mal batıyorsun. Arkasını dön mal. Samet mi yazdı? Ananı dönüyor. Dönme. Evet, ben bayağı taşıyayım. E, evet, birine Lamborghini vereyim. Çünkü neden olmasın? Tas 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 tas. Kime vereyim? Sokakta insan yok. Isınlanca zaten. Ha, Sedef. Ananı. Evet, merhaba dedi şimdi. Merhaba. Evet, bu sizin dedim. Evet. Ee, bu videoyu gösterdi. Çekecektim. İki de saat kaç ben. Şimdi iki buçukta uyandım. Abicim konuşuyorsan konuşma. Ne diyorsun, ne diyeceksin? Evet. Evet, o şimdi bize araba verdi, biz taşıyoruz. Ne dedim? Evet, yine yirmi metre. Yürüyor şimdi, yapacağımız bir şey yok. Birine el mi versin? At da verebiliriz ama atı süremiyorlar. Ona bir şey verelim. Hmm, ne verelim? İş de verebiliriz, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birine ev vermeye gidiyoruz. İş vereceğiz daha. Suya bir çiftlik kuracağım. O şey yapacağım. Yani <laughs> verebileceğim kadar şey vereceğim. Evet. on yedi var. Kaç gün kaldı ya? on sekizde sonra evde arıyor. Az yok, burada da var. Hadi hoş geldin, hoş geldin. Hayır. Ya ev senin... Niye arabayı yoruyorsun? Arabayı ben size verdim Milot. Birine ev vermeye gidiyoruz meydana. Dursun elinde. Tamam. Daha mı yavaş gitmeye başladı? İlk aldığımda hızlı gidiyordu bu. Sen de ne, ne yapmasın o? Ya ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi burada biraz böyle, evet. Sonradan bir ev verelim. Çünkü neden olmaz? Şöyle de yok, geçmiyoruz, geçiyoruz. Ee, evde misiniz? Değil misiniz? Geçelim. Onun evde kimse yok. Turistler değilsin diye açık yapmış tabii. Abicim senin ben bir tapıya kilitler insan evden çıkmadan önce. Ben nasıl çıkacağım? Şuradan işte ev sorduğum için alıştım artık böyle. Ablamın ev soyabilirim mesela. Ama iyilik yapmayacağız biz. Başta ev yok da. Ben başta haritaya gider. Evet arkadaşlar, şimdi başta haritaya geldim. Şimdi tüme bir şey veriyorum. Hmm, hmm, şöyle dedim sordum. Satın ev diyor. Benim ev, ben ev satacağım. Duruyoruz. Bunlar bir şey istemedi zaten. Hep aynı haritaya düşüyorlar ama ya. Yeter. Yeter. Şöyle adım bahçesi diyeyim yeter. Yo yo da. Arkadaşlar bakın ben başta haritaya dedim. Bak bir Türk yok. Türk yok. Niye böyle bu ya? Ben başta haritaya dedim. Sonunda Türk harita buldum. Resim dezelim bunları. Dezet dezet. Sana da sana bir araba verelim. Başta bir de ev alacağız. Aç tapıyı. Aç lan tapıyı. Aç. Açsana. To şeye basıyorum iki saatten beri aç. Açılsana hadi. Ses vermez oyun sesi yapmış. Heh, tabii yapmış. Oğlum açsana tapıyı. Evde yok herhalde. Biz başta edelim. Oh sonunda bir şey. Buna, buna bir ev verelim. Buna bir ev verelim. Sonra. Merhaba dedi, banlayacak mı bakalım. Amerikalı bunlar galiba. Bir şeye bakayım. Ya banlamayacaksın değil mi? Banlamayacaksın değil mi? Öyle bir şey yok. Ha, banlamayacaksın değil mi? Ana bir tayyar var, bir tayyar var. Ananı Türk değil bunlar. Kaç. Şu arabayı çalsam mı çalmasam mı diyorum da ben çalayım. Ben hırsızım. Dost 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 dost. Arabalarını da çaldım. Ben ev almazsanız olacağı budur. Sana bir ev verelim ayol. Aya aya aya. Merhaba dedik, cevap yok.
Açsana lan kapıyı. Aç oğlum kapıyı. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç lan kapıyı, aç aç aç. Şimdi aslında şu kapıyı çalıyoruz. Çalamıyoruz daha bastım. Arkadaşlar birine ev vereceğim. Birine araba, ondan sonra birinin tölesi olacağım. Evet. Diğer şey dedi. Kadir. Tamam. Merhaba dedim, bir cevap ver insan. Alo. Hop, ekran doldu. Alo. Sana lam ana Lamborghini vereceğim. Ana ne ya? Ana ne? Arkadaş ya ben yazamıyorum bu. Ee, sana. Alo tonus tonus. Alo ben daha töle olacağım. Ben daha ev vereceğim insana. Ana bunun arabası varmıştı. Bunun premium varmıştı. Ana bunun premium varmıştı. Oğlum senin. Ben erkem anladım mı ya? Ben erkeğim diyor. Ben anladım. Tamam sana vermeyelim o zaman. Başkasına verelim. Ne yapıyorsun ablam diyor bir yere. Bu video uzun olmaması lazım. Birine, araba, birine ev vermem lazım benim. Turbo olsun, turbo olsun. Şunu açalım. Kırmızı yapalım. Susuz yesiz yapmayınca e, turbanın anlamı yok. Tabii hep güzel de istiyor. Merhaba diyor. Lan kapatmayı unuttum size. Tütüdür Jet. Oğlum ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Evet bu arada kanalıma like atın, abone olun. Video bitecek zaten. Merhaba. Sana araba vereceğim dedim. Samet de orada arkada, ne yapıyorsun? Kızım sen ne yapıyorsun arkada? Ee? Ee? Şu an tek diyebileceğim şey. Ben kaçıyorum, hadi bay bay. Bir şey mi dedin? İşte benim mi? Bu evde yok zaten. O da çıktı, ben ısınanıyorum deriz. Otobüse de binebilirdim. En iyisi otobüs vallahi. Sayma der lan buraya. Ev vereceğim sana. Evet merhaba dedim. Merhaba demelerini bekliyorum. Banlamayacaksınız değil mi? Banlamayacaksınız.
Size ev vereceğim dedim, bakalım ne diyecekler. Söyle ben de elini. İstemez mi dedi. Ananı banlıyorlar. Sizi mi ananı küfür edemeyeceğim. Oğlum banlamanıza gerek yoktu, ben dilerdim. Salatlar. Ben çıkıyorum dışarı. Kapatmayı unuttum. Arkadaşlar bir kere banlandık burada. Evet. Bu videonun sonuna geldik. Çünkü pek bir yapamadık. Evet. Arkadaşlar kanalıma like atın. Abone olun. Bay bay. İşte görüşürüz. Hadi bay.